Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Hiç. Tabii ki. İçeri nasıl girdin?
Kapıdan evlat.
Daha düne kadar bu evlat lafı rahatsız etmiyordu ama şimdi canımı sıkıyor.
Ne diyeyim istiyorsun? Vedat. Vedat Bey.
Fark etmez. Evlat, oğlum falan olmasın da.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Aynen. Oğlumu alıp gideceğim. Sonra da baba oğul anneyi bekleyeceğiz. Nefesi.
Yapma. İyi de götürme. Yiğit senin oğlun olsa bile çocuğun dünyasını yıkma.
Ben oğlumu başka bir adama bırakacak değilim. O kadar kötü bir baba değilim. Bazı insanlar bunu yapabilirler. Ama ben o değilim. Şimdi müsaadenizle beyefendi. Biraz uyumam lazım. Şöyle 8 saat deliksiz bir uyku çok iyi gelecek.
Kapının yerini biliyorsunuz değil mi? Göstermeme gerek yok. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu pek çok severmiş. Babası onu çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince küçüğün rahatı gitmiş. Küçüğün rahatı gitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Girebilir miyim?
Gel oğlum gel. Anan hala uyanmadı. Ne yapsak?
Bilmem.
Kıtık canavarı.
Ya ben uyandım.
Olsun, olsun.
Ya yine mi? Hayır.
Alırsın.
Ya yine mi?
Olsun.
Ya.
Lan oğlum yavaş ya. Anlamıyor musun? Çocuk uyu diyorum ha buraya.
Getirin oğlanı işte. Neyin inadı bu?
Aa, siz gitmediniz mi?
Ne işin var senin burada?
Siz yokken eve göz kulak olayım dedim. Hem sizden bir haber alırım diye. Niye gitmediniz?
Çok düşüncelisiniz ama gerçekten gelmenize hiç gerek yoktu.
Olur mu? Size borcum var. Boynum bükük. Ne yapsam ne etsem eksik kalır.
Anlıyorum, eyvallah. Bakın, beni burada görmediniz, hiçbir şey duymadınız, hiçbir şeyden haberiniz yok. Anlaştık mı? Tamam, teşekkür ederim.
Kızlar içeriden çıkmış. Asiye de doğum yapmış biliyor musun? Tahir'le Nefes yeğenlerini altın almaya Kültekin'e gitmişler. Kültekin'le benim herifin arası iyi. O söylemiş. Bir de Tahir'le Nefes ev tutmuş. Emlakçı Emre var. Her türlü alım satım yapar. O söylemiş.
Nerede bu emlakçı?
Bizim herifin dükkanının hemen arkasında. Ortaklar emlak.
Ortaklar. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Teşekkür ederim. Şey çok basit Necla Hanım. Şu arkadaki emlakçıya gideceksiniz. Sizi Tahir Kaleli'nin evi temizlemek için tuttuğunu söyleyeceksiniz. Anahtarı alacaksınız. Adresi öğreneceksiniz. Ve sonra bu bilgilerle bana geleceksiniz.
Yavaş yavaş.
Nazar, ben şimdi Yiğit'i okula bırakmaya gidiyorum. Oradan Osman babama geçeceğim. Orada buluşalım. Size çok güzel haberlerim var.
Haydi Nefes, geç kalıyoruz haydi.
Hadi görüşürüz.